To jî dî.
Dile getire buna doğru.
Bak biri budur. Biri budur. Aleykümselam.
Haberiniz var mı?
Gel müdahale et. Al gel.
Wexto eşt to ser, ewca güne.
Arkadaşlar duymuş sesleri.
Hayvan. Hatta annem bunu onlar görmüştü saldırılarını. Hemen yaralı bu var ne?
Bileyim bu. Ya ben buradan gelirken bir baktım oradan bir şey diye üzerime saldırdı. Burada ona biraz müdahale ettik. Baktım üzerime saldırıyor. Ondan sonra buradan böyle biraz boğuştuk onunla. Döndü böyle tekrar yoluna çıktı. Yoluna devam etti yani. Ondan sonra benim burama ısırdı. Elimi buraya dişine değdi. Burama şey etti. Yani burası kanlamadı. Kan olmadı yani.
Ya beni gri Süleyman.
Bak diran bir tane çek yanı da burada var büyüktür.
Abi en küçük bir çizik de varsa doktora git.
Abi
İşte komşular da burada durmuşlardı. İşte burada geçtiğini domuz geçmişti herhalde. Bizim kapı komşumuzdur Süleyman abi. İşte Süleyman abiye saldırmış.
burada bak buradan böyle boğuştuğumuzda. Bak burada var, burada var.
Allah nimetine
Bundan sonra bir kan buradaydı. Biz onunla boğuştuk. Hatta şöyle tekme vurdu. Tekmede bak ayakkabımda kan izi var.
Şey usta.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Süleyman Yıldız.
Kaç yaşındasınız Süleyman Bey?
altmış iki, elli iki yaşındayım.
elli iki. Nereden geliyordunuz?
Çarşıdan geliyordum. Çarşıdan gelirken eve dedim buradan eve döneyim. Bir baktım üzerime saldırdı yani. Ben daha bu yaşa gelmişim ilk defa Siverek'te ben böyle bir şey görüyorum.
Ne kadardı boyu sizce?
Yani boy olarak yüksekliği yetmiş seksen santim vardı yüksekliği. Uzunluğu da hemen hemen diyebilirim yani. Hani o talaşta o şeyde bir buçuk, bir metre otuz, bir metre elli santim vardı yani.
Sizden başka gören var mıydı?
Üç tane bayan vardı burada. Onlar gördü. Ondan sonra onlar hatta bağırdı, panik yaptılar dediler. Bu ne de onların sesinden de biraz o korktu. Buradan döndüğü gibi tekrar yoluna devam etti. Bağlara doğru koşup gitti yani.
Yaralı mıydı peki?
Valla yaralı olduğunu ben şöyle, ben ayağımı vurdu, ağzına vurduğum zaman kanı gördüm. Yoksa ben başka vücudumda yara olarak görmedim. Herhalde ağzı yaralıydı. O yarayı gördüm. Hatta ayağımda kanı var. Bak buralarda kan izlerini gördüm. Başka yarasını görmedim.
Tamam.
Gerçi gibi siyah bir hayvan Süleyman'a saldırdı.
Saat kaç gibiydi?
Saat dokuz gibiydi galiba. Kendim gözüyle gördüm, oradan seyrediyordum.
Daha önce mahallenizde bu gibi olaylar yaşandı mı?
Yok yok yok, ben bayağı tuhaf oldum yani böyle bir şey. Bu sokakta bu taraftan geldi, yine geri gitti ya. Fırının oradan da geçti, baktım onlar da arkasında bakıyor.
Tamam.
Ya ne yazam ya
Arkasında o yana gitti ya, ne hayvan oldu bilmiyorum.
Budi bak. Baba baba khayno. Gol ki
E, e, domuzu gördünüz mü siz?
Hı hı. Gördük.
E, ne yapıyordunuz o an?
Ulan biz fırında çalışıyorduk o anda. Yani gördüğümüz kadarıyla bir anda önümüzden geçip yukarı taraf gitti. Gördüğümüz o kadar. Tabii birkaç kişi de orada yukarıda o, onun peşine verdiler ama kimse yakalayamadı. En son bu yukarı tarafta kaybettik onu.
Tamam.
Gitti yani <laughs> orada kayboldu gitti, artık nereye gitti biz de bilmiyoruz.